Bushy.
Gür, çalılık, fırça gibi.
Cynicism.
Alaycılık, şüphecilik, kincilik, kinci fikir.
Mockery.
Alay, taklit.
Nasal.
Burunla ilgili.
Pat.
Okşamak.
Clumsy.
Sakar, beceriksiz.
Bartender.
Barmen.
Menacing.
Tehditkar, korkutucu.
Dystopia.
Her şeyin son derece kötü veya tatsız olduğu hayali bir yer veya durum.
Facade.
Cephe.
Cabbie.
Teksi sürücüsü.
Drool.
Salya akıtmak, salyası akmak.
Shipshape.
Gemi gibi, temiz düzenli, kullanıma hazır.
Ivory.
Fil dişi, fil dişi rengi.
Sloppy.
Özensiz.
Picky.
Seçici, zor beğenen.
Janitor.
Hademe, kapıcı.
Workhouse.
Yetimhane, düşkünler evi.
Grueling.
Yorucu.
Detour.
Dolambaçlı yol.
Monsoon.
Muson.
Proximity.
Yakınlık.
Mop top.
Ön ve arkadan uzun saç modeli, süpürge saçlı.
Avid.
Çok hevesli, hırslı.
Bunk.
Ranza, dar yatak.
Omission.
İhmal, atlanmış şey.
Bitterness.
Acı, haksızlığa uğradığınız inancından kaynaklanan öfke ve mutsuzluk duyguları.
Ponytail.
At kuyruğu.
Intuition.
Sezgi.
Excrement.
Dışkı.
Mockery.
Alay, taklit.
Cabbie.
Teksi sürücüsü.
Excrement.
Dışkı.
Detour.
Dolambaçlı yol.
Dystopia.
Her şeyin son derece kötü veya tatsız olduğu hayali bir yer veya durum.
Clumsy.
Sakar, beceriksiz.
Pat.
Okşamak.
Bunk.
Ranza, dar yatak.
Intuition.
Sezgi.
Shipshape.
Gemi gibi, temiz düzenli, kullanıma hazır.
Cynicism.
Alaycılık, şüphecilik, kincilik, kinci fikir.
Mop top.
Ön ve arkadan uzun saç modeli, süpürge saçlı.
Grueling.
Yorucu.
Omission.
İhmal, atlanmış şey.
Ivory.
Fil dişi, fil dişi rengi.
Workhouse.
Yetimhane, düşkünler evi.
Monsoon.
Muson.
Menacing.
Tehditkar, korkutucu.
Avid.
Çok hevesli, hırslı.
Bushy.
Gür, çalılık, fırça gibi.
Bitterness.
Acı, haksızlığa uğradığınız inancından kaynaklanan öfke ve mutsuzluk duyguları.
Picky.
Seçici, zor beğenen.
Nasal.
Burunla ilgili.
Proximity.
Yakınlık.
Facade.
Cephe.
Bartender.
Barmen.
Janitor.
Hademe, kapıcı.
Sloppy.
Özensiz.
Ponytail.
At kuyruğu.
Drool.
Salya akıtmak, salyası akmak.
Shipshape.
Gemi gibi, temiz düzenli, kullanıma hazır.
Bartender.
Barmen.
Sloppy.
Özensiz.
Bushy.
Gür, çalılık, fırça gibi.
Bunk.
Ranza, dar yatak.
Ivory.
Fil dişi, fil dişi rengi.
Janitor.
Hademe, kapıcı.
Ponytail.
At kuyruğu.
Proximity.
Yakınlık.
Intuition.
Sezgi.
Monsoon.
Musun.
Pat.
Okşamak.
Grueling.
Yorucu.
Drool.
Salya akıtmak, salyası akmak.
Nasal.
Burunla ilgili.
Mockery.
Alay, taklit.
Picky.
Seçici, zor beğenen.
Clumsy.
Sakar, beceriksiz.
Cabby.
Teksi sürücüsü.
Workhouse.
Yetimhane, düşkünler evi.
Menacing.
Tehditkar, korkutucu.
Excrement.
Dışkı.
Facade.
Cephe.
Avid.
Çok hevesli, hırslı.
Mop top.
Ön ve arkadan uzun saç modeli, süpürge saçlı.
Detour.
Dolambaçlı yol.
Bitterness.
Acı, haksızlığa uğradığınız inancından kaynaklanan öfke ve mutsuzluk duyguları.
Omission.
İhmal, atlanmış şey.
Cynicism.
Alaycılık, şüphecilik, kincilik, kinci fikir.
Dystopia.
Her şeyin son derece kötü veya tatsız olduğu hayali bir yer veya durum.
Gemi gibi, temiz düzenli, kullanıma hazır.
Shipshape.
Barmen.
Bartender.
Özensiz.
Sloppy.
Gür, çalılık, fırça gibi.
Bushy.
Ranza, dar yatak.
Bunk.
Fil dişi, fil dişi rengi.
Ivory.
Hademe, kapıcı.
Janitor.
At kuyruğu.
Ponytail.
Yakınlık.
Proximity.
Sezgi.
Intuition.
Musun.
Monsoon.
Okşamak.
Pat.
Yorucu.
Grueling.
Salya akıtmak, salyası akmak.
Drool.
Burunla ilgili.
Nasal.
Alay, taklit.
Mockery.
Seçici, zor beğenen.
Picky.
Sakar, beceriksiz.
Clumsy.
Teksi sürücüsü.
Cabbie.
Yetimhane, düşkünler evi.
Workhouse.
Tehditkar, korkutucu.
Menacing.
Dışkı.
Excrement.
Cephe.
Facade.
Çok hevesli, hırslı.
Avid.
Ön ve arkadan uzun saç modeli, süpürge saçlı.
Mop top.
Dolambaçlı yol.
Detour.
Acı, haksızlığa uğradığınız inancından kaynaklanan öfke ve mutsuzluk duyguları.
Bitterness.
İhmal, atlanmış şey.
Omission.
Alaycılık, şüphecilik, kincilik, kinci fikir.
Cynicism.
Her şeyin son derece kötü veya tatsız olduğu hayali bir yer veya durum.
Dystopia.
Sezgi.
Intuition.
Alaycılık, şüphecilik, kincilik, kinci fikir.
Cynicism.
Hademe, kapıcı.
Janitor.
Her şeyin son derece kötü veya tatsız olduğu hayali bir yer veya durum.
Dystopia.
Cephe.
Facade.
Fil dişi, fil dişi rengi.
Ivory.
Burunla ilgili.
Nasal.
Dışkı.
Excrement.
At kuyruğu.
Ponytail.
Sakar, beceriksiz.
Clumsy.
Alay, taklit.
Mockery.
Okşamak.
Pat.
Salya akıtmak, salyası akmak.
Drool.
Yakınlık.
Proximity.
Barmen.
Bartender.
Yetimhane, düşkünler evi.
Workhouse.
Ranza, dar yatak.
Bunk.
Acı, haksızlığa uğradığınız inancından kaynaklanan öfke ve mutsuzluk duyguları.
Bitterness.
Özensiz.
Sloppy.
Tehditkar, korkutucu.
Menacing.
Muson.
Monsoon.
Yorucu.
Grueling.
Teksi sürücüsü.
Cabby.
Seçici, zor beğenen.
Picky.
Gemi gibi, temiz düzenli, kullanıma hazır.
Shipshape.
Çok hevesli, hırslı.
Avid.
İhmal, atlanmış şey.
Omission.
Gür, çalılık, fırça gibi.
Bushy.
Ön ve arkadan uzun saç modeli, süpürge saçlı.
Mop top.
Dolambaçlı yol.
Detour.
Alaycılık, şüphecilik, kincilik, kinci fikir.
Cynicism.
At kuyruğu.
Ponytail.
Okşamak.
Pat.
Tehditkar, korkutucu.
Menacing.
Sakar, beceriksiz.
Clumsy.
Burunla ilgili.
Nasal.
Cephe.
Facade.
Gemi gibi, temiz düzenli, kullanıma hazır.
Shipshape.
Acı, haksızlığa uğradığınız inancından kaynaklanan öfke ve mutsuzluk duyguları.
Bitterness.
Ranza, dar yatak.
Bunk.
Yetimhane, düşkünler evi.
Workhouse.
Dışkı.
Excrement.
Musun.
Monsoon.
Salya akıtmak, salyası akmak.
Drool.
Her şeyin son derece kötü veya tatsız olduğu hayali bir yer veya durum.
Dystopia.
Seçici, zor beğenen.
Picky.
Dolambaçlı yol.
Detour.
Yorucu.
Grueling.
Teksi sürücüsü.
Cabbie.
İhmal, atlanmış şey.
Omission.
Fil dişi, fil dişi rengi.
Ivory.
Çok hevesli, hırslı.
Avid.
Barmen.
Bartender.
Gür, çalılık, fırça gibi.
Bushy.
Alay, taklit.
Mockery.
Özensiz.
Sloppy.
Ön ve arkadan uzun saç modeli, süpürge saçlı.
Mop top.
Hademe, kapıcı.
Janitor.
Yakınlık.
Proximity.
Sezgi.
Intuition.